Çıtayı yükseltebilmek için bu okulu yıkmamız lazımdı. Vatandaşlarımız da bununla ilgili çok yoğun talep geliyordu ama eğitim öğretim yılının tam ortasında olduğumuz için bu işe giremedik. Sağ olsun valiliğimiz, kaymakamımız, belediye başkanımızla, il başkanlığımızla birlikte bunu bu şekilde hızlandırmaya çalıştık.
Bununla beraber tabii bir tarafta eğitim vadisindeki okullarımız devam ediyor. İnşallah 2024-2025 eğitim ve öğretim yılına hazır olacak ve tabii ki deprem kuşağında yaşadığımız için depreme sağlıksız olan binalarında bir an önce yıkılıp onların da sağlıklı bina yapılması için hem bakanlığımız hem kaymakamlığımız, valiliğimiz, teşkilatımız olarak gerekli çalışmalar yapıyoruz. Gürsu'daki son depreme dayanıksız olan okulumuzu yıkıp inşallah çok kısa zamanda da hem derslik sayısını artırarak hem de daha sağlıklı bir bina yaparak bu mahallemizin hizmetine sunacağız inşallah.
Gerekli girişimlerimizi yaptık. Siyasilerimize, belediye milletvekillerimiz, Sayın Valimizin desteğiyle beraber çok şükür biz bugün bunun yıkımını gerçekleştirdik ve inşallah buraya en kısa sürede minimum 30 derslikli bir okul bu mahalleye kazandırmış olacağız. Yani biraz bekletilmemizin, burayı yıkma girişimlerinin olmamasının sebebi bu.